Biri şef, biri yapımcı. Onları bir araya getiren benzerlikleri oldu. Somer Şef'in ikizi İzmitli yapımcı çıktı. Yapımcı Levent Cengizhan, MasterChef Türkiye yarışmasının jüri koltuğunda oturan ünlü şef Somer Sivrioğlu'na benzerliğiyle şaşırttı. Film yapımcısı Levent Cengizhan, Azerbaycan çekimlerinde büyük ilgi gördü. Yapımcı Cengizhan'ı Somer Şef zanneden halk sürekli fotoğraf çektirdi. 30 Eylül'de vizyona girecek olan Yanlış Anlama 2'nin eğlenceli kamera arkası geçtiğimiz hafta Ramiz Bayraktar'ın Açılın şarkısı eşliğinde yayınlanmıştı. Filmin yapımcısı Levent Cengizhan ile ünlü şef Somer Sivrioğlu'nun tıpatıp benzerliği servis edilen görüntülerden anlaşıldı. Filmin Azerbaycan çekimlerinde yapımcı büyük ilgi gördü. Cengizhan'ı Azerbaycan çekimlerinde de halkın sürekli Somer Şef zannedip fotoğraf çektirmesiyle komik anlar yaşandı.